Bugün
Dün yirmi üç Nisan'da, yirmi üç Nisan itibariyle gerçekleştirildi o tören.
bir şey oldu. Ben de görüntülerini gördüm. Binlerce kişi dip dibe, hiç sosyal mesafeye dikkat etmeden e, Anıtkabir'e gittiler. Şimdi ben burada e, şunu sormak istiyorum yani. E, Anıtkabir'e gitmek mi daha önemliydi, Cuma namazı mı daha önemliydi? Cuma namazı daha önemli olduğu halde Anıtkabir'e gitmek isteyenler her zaman da gidebilirler. Hem Anıtkabir zaten e, yani ekseriyetle on Kasım'da gidilirdi. E şimdi e, yirmi üç Nisan'da bu kadar kalabalık, böyle bir salgın varken, böyle tedbirler alınmışken, şehirlerin dışına çıkmak bile yasakken, evimizden çıkmak bile yasakken bu şekilde bir şeyin yapılması çok manidar yani. Yani hem insanlara evinizden çıkmayın diyeceksiniz, hem de Anıtkabir'e gidecekler. Yani onların farkını, o zaman biz de çıkalım evimizden. Bir taraftan sokağa çıkma yasağını ihlal ediyorlar. Devletin başındakiler kendilerinin koyduğu kanunlara kendileri uymuyorlar, çiğniyorlar. Bir taraftan bu mesele var. Ee, bir taraftan e, bunu yaparken sosyal mesafeyi e, dikkate almadan, sosyal mesafeyi dikkate almadan yapıyorlar ve e, Diyanet'in ve tüm Müslümanların bu durumda düşünmeleri icap eder. Düşünmeleri gerek. Yani biz neden cuma namazını hemen böyle iptal ediverdik? Bakın demek ki bir şey olmuyormuş Anıtkabir'e gidilebildiğine göre. Anıtkabir'e gitmek farz mı? Değil. İstediğin zaman gidebilirsin. Yani biz anamızın babamızın mezarına her gün gidiyor muyuz? Mezara istediğin zaman gidersin. Ee, bir farz değil. Ve farz olan şey cuma namazı terk ediliyor. E şimdi mesela Ramazan'dayız. Teravih namazı kılınmıyor. Evet, teravih farz değil ama sonuçta yani yılda bir ay kılınan ve Müslümanlar için önemli olan ve yani Ramazan geldiğini bize hatırlatan, yani teravih namazının böyle bir özelliği var yani. Ramazan'ı canlandırıyor ve Ramazan geldiğini hatırlatıyor. Yani oruç, oruç nasıl önemliyse, nasıl oruç e, Allah'ı hatırlatıyorsa, Ramazan'ı hatırlatıyorsa, e, teravih de öyle bir görev ifa ediyor. Yani cuma namazı yasak, teravih yasak ama Anıtkabir'e gidiyor devletin büyükleri.
Yani Anıtkabir'e başka zaman da gidebilirlerdi. Bir ay sonra da gidebilirlerdi. Yani gitmek isteyenler zaten her zaman gidebiliyor. Yani neden sokağa çıkma yasağı olduğu günde gidiyorlar? Neden sosyal mesafeyi korumuyorlar? Ve neden bizim cuma namazı kılmamıza izin vermiyorlar? Neden teravih namazına izin vermiyorlar? Hangisi daha önemli yani? Yani cuma namazı mı önemli, Anıtkabir'e gitmek mi önemli? Anıtkabir'e gitmek farz olmadığına göre, cuma namazı ise farz olduğuna göre, ve cuma namazında gerekli önlemler alınabilir. Anıtkabir'e giderken e, bakın karman çorman gittiler. Ama namazda camiye girerken, çünkü sayı az, sayı az olduğu için e, altmış beş yaş üstü olanlar gelmesin, işte on üç on dört yaşından küçük olanlar gelmesin denilebilir. Maske şartı getirilebilir. Eller e, camiye girerken dezenfekte edilebilir. Ve camide namaz kılarken bir metre arayla durulabilir. Ve velhasıl ve on dakikada da bitirilebilir. Yani cuma namazı dediğinizde on dakikada biter isterseniz. Halbuki Anıtkabir'e girmek, çıkmak belki bir saat, belki iki saatlerini almıştır.
Evet.
Yani iki saat boyunca bir arada olanlar olabiliyor ama biz cuma namazı için on dakika bir arada olamıyoruz ve sosyal mesafeyi de koruyabiliriz. Çünkü sabit duruyoruz namazda, hareket etmiyoruz namazda. Ama e, Anıtkabir'e gidenler yürüyor, e, yürüdüğü için büyük bir kalabalık, yürüdüğü zaman tabii ki orada sosyal mesafe falan kalmaz yani. Ama camide bunu sağlamak mümkün. Yani e, bunu Diyanet e, düşünmeli. Acaba cuma namazını iptal etmekle, mahalle baskısıyla cuma namazlarını iptal etmekle hata mı ettik? Erken mi davrandık diye düşünmeli. Bir taraftan onlar düşünmeli ve bu yanlıştan dönmeliler. Yani sanki cuma namazı Allah'ın emri değil, sanki farz olan bir şey değil. En evvel yasaklananlardan birisi cuma namazı oldu. En önce daha ne bir tane ölen bile yoktu. Bir tane ölen yoktu cuma namazı yasaklandığında ve vaka sayısı daha bir miydi, altı yedi mi neydi? Yani vaka da yoktu, ölüm de yoktu. İlk başta yasaklanan şey cuma namazı oldu.
Diyanet bunu vebalini taşıyor. Ve Türkiye'de bir tek camide on on beş kişiyle temsilen kılınıyor. Cuma namazı farz-ı kifaye midir ki? Tüm Türkiye'yi mi temsil ediyor? Yani orada on kişi kıldığı zaman tüm Türkiye kılmış gibi mi oluyor? Cuma namazı farz-ı kifaye midir, farz-ı ayın mıdır? Yani nereden çıktı yani koskoca bir ülkede on kişinin temsilen kılması? Hangi şeriata göre bu? Hangi mezhebe göre bu yani? Yani e, bunu tekrardan düşünmeliler ve Diyanet yetkilileri e, yani bu dünyada belki bunun hesabını vermezler ama Allah'a bunun hesabını verirler. Bu yanlıştan dönülmelidir. Ve birçok devlette zaten bütünüyle tedbirler kaldırıldı. Amerika'da, İran'da vesairede. Ve tedbir olan devletlerde bile e, ve mesela Endonezya'dan cuma namazı kılınıyor ama benim dediğim gibi mesafeli kılınıyor. E, tüm camilerde kılınıyor ama mesafeli kılınıyor. E, neden böyle olmasın ki? Tedbirler alınır, cuma namazı kılınır, tokalaşmak da yasaktır denilir. Camiden çıkana kadar bu kurallara göre on dakikada da kılınır, herkes ondan sonra evine gider, gerisini evinde kılar.
Endonezya'da hocam, özür diliyorum sözünüzü kestim ama Endonezya'da bir kabin yapılmış. E, videolarda gördük.
Evet.
Dezenfektan kabini.
Evet.
E, ce, cemaat önce o kabinden geçiyor. E, elbiseleri de dezenfekte edilmiş oluyor. O şekilde mesafelerle kılıyorlardı.
Evet. Mesela diyelim ki bir şehrin en büyük üç beş tane camisinde. Mesela Adana'yı ele alırsak en büyük cami, Türkiye'nin en büyük camilerinden birisi mesela Merkez Camii. otuz bin kişilik. Yani e, böyle büyük camilerde o dediğin cihaz, öyle bir e, kabin, ben de onu gördüm internette.
Hı.
O kabinden geçiyorlar. E, üzerlerindeki mikropları öldürecek bir şeyler püskürtülüyor, dezenfekte ediliyor e, insanlar camiye girerken.
Evet.
Yani bunlar bu zamanda her şey kolay yani. Teknoloji gelişmiş, imkanlar geniş. E, bunlar yapmak zor değil ama Diyanet hiçbir şey yapmadı. Doğrudan doğruya mahalle baskısıyla. Aman aman İslam düşmanları bunu kullanır. Aman aman İslam düşmanları Diyanete bir laf söyler diye hemen cuma namazını kaldırdılar. Nasılsa Müslümanlar zaten seslenmez. Nasılsa cemaatler konuşmaz. Nasılsa e, hükümetimiz yaptırıyor, nasılsa Diyanet yapıyor der. Bunlar susar ama diğerleri susmaz. Onlar bize saldırır diye düşündüler. Mahalle baskısıyla hemen bunu yaptılar. Halbuki önlem almak mümkün ise önlem alarak kılmak farzdır.
Önlem aldığınız halde yine de bulaşacak bir durum varsa o zaman e, namaz iptal olabilir. Önlem alarak kılmanız mümkünse önlem alarak kılmak zorundasınız.
Evet.
Bu Allah'ın emridir, emir terk edilemez. İnsanlar dolmuşla gidiyorlar, dolmuşla şehir içinde bir yerden bir yere giderken büyük şehirlerde özellikle bazen yol bir saat sürüyor. Bir de bunun dönüşü var, iki saat. Ya buna izin veriyor da devlet. Camide on dakika, on dakikada biterdi cuma namazı. Buna mı izin vermiyorlar? İşte Diyanet e, Anıtkabir'e giden binlerce insanı sosyal mesafeyi de korumadan Anıtkabir'e gidenleri görsün de anlarlar belki o zaman. Belki o zaman anlarlar. Ve susanlar da susanlar da o zaman belki anlarlar. Yani e, bu ülkede demek ki e, Anıtkabir'e gitmeyi önemli görenler bastırdılar ve e, oraya gitmeyi başardılar. Bu bunu elde ettiler. Ama demek ki cuma kılanların cumaya karşı bağlılıkları bu kadar değilmiş yani. Yani eğer e, anlarlarsa bu onlara yeter yani.